Türk lan bu.
Evet, Legacy kesin Türk. Türk iş İngiliz bu. Bu maçı yendik bu arada. Hadi ateşlen hemen.
Sen almadın mı o kokuyu?
Ben kokuyu aldım. Win kokusu.
Luz kokuyor luz.
Win koktu.
Ben de gireceğim şimdi karşısına anasına bacısına.
Eyvah, bu elde gidersek.
Bitmiştir bence.
Enemy remaining.
Ya durdukları yerlere bir bak kanka ya.
I'm gonna pick short bro, you know?
Gelin mi?
Yine mi Haven kanks?
Yeah, hold C and double doors please.
Hey guys bro!
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Revealing area.
Eight door big one.
Shock dart. Trick shot.
One more behind it. Two. Two more. Bro, they will flash pick you.
Going back I guess.
Türk lan bu.
Evet. Legacy kesin Türk. Türk iş İngiliz bu.
İki
tane daha Jason. Dash attın kafasına, vurdun onu sola.
One enemy remaining.
Nice.
Nice, nice.
Seni nereden hatırlıyorum?
Ascent'te bir Phoenix vardı, hatırladın mı?
Ascent'te Phoenix.
Kazanmıştınız. Nice shot yazmıştın bana.
İlk el iki tane tek atmıştın. Dün lan, dün mü?
Aynen.
Evet, evet, o çok iyiydi. O çok iyiydi. Ama çok hızlı geldin oğlum. Du W ya, full W.
Oğlum şey Harbiden Kijoy! Öyle ya. Kijoy! <laughs> Oğlum lan sen.
beş Türk müyüz lan?
Yok, Kijoy değil. Kijoy
Ha. Killjoy, Revenge, Kurt. Garip Kurt.
Come on, T P right side I guess.
Shot dart.
Short, short,
Shot dart.
Semih gel.
Kanka, just chill amına koyayım ya.
İki tane daha var.
Three more actually.
Sağdaymış. Short sağda Spectre aldı. Al suratına.
Low H P, iki H P.
Şu an çok kızdım kanka bu harekete. Yani
Nurella beş lira atmış. dört günlük yayın serisi şerefine iyi yayınlar Kero. Teşekkür ederim Nurella.
Elimi kaşıdığım için sakladım bak.
Kanka Evet anladım da. Anlaki oldu. Aha, Revenge Kurt. Hadi oğlum. Hadi Kurt.
Aldım
Let's go Kurt.
Böyle durursa vuramaz kanka.
Vurur. Ama double door'a girdiler ki.
En fazla bir tane.
Double door'a girdiler. Ama bilmiyorlar. Under window.
Ben daha kötü bir moment görmedim hayatımda ya. Böyle daha kötü bir moment görmedim amına koyayım.
thirty seconds left.
Aldı. Kafayı görmedim lan. Nereye gitti oğlum o? Aa kanka bunlar ne yapıyor ya?
Spike planted.
Yarın fizik sınavında soru bir. Kerimhan <laughs> Haven'de nereye görüş oku atıyor? Yaparsınız bence, kolay. Bakacak şimdi değil mi?
One enemy remaining.
Oğlum double door'a bak.
Şey double door ya. Evet. They are uh, try hard guys. Let's uh, try hard.
Okay
Dedim ama Omen short'a T P at dedim.
Ama şey yani durmaması lazım ki orada. Orada fightlar dönüyor.
Oynaması lazım.
Bana çok kötü vurdu be kanka.
Saçma ya. Neyse ben bir şerifle üç tek atayım bir dakika.
Sana vurduğum gibi vurdu ya. Amına koyayım böyle şansın.
Aha.
Revealing area.
Trap attı burada.
Tam bir.
Window one. ten H P window. ten H P window.
One double door.
In garage.
Minus fifty five.
Last player standing.
Saatler olsun kanka, saçın çok iyi olmuş. Teşekkür ederim. Thank you. Evet, saçımı bugün kestirdim. Al suratına bu ayı. Bu maçı yendik bu arada.
Keşke Phoenix alsaydım ya. Bu maçı yendik mi?
Evet. Neden öyle yaptın ki? Hadi. Hadi ateşlen hemen.
Sen almadın mı o kokuyu?
Ben kokuyu aldım. Win kokusu.
Luz kokuyor luz.
Win koktu.
Leş gibi luz kokuyor.
Keruş videonun linkini at yoksa kan çıkacak. Ya Valorant T R kanalını bulun.
Artık da.
YouTube'a yazın ki Valorant T R orijinal. Valorant Champions Tour T R. Champions Tour Türkiye yazın. Orada o büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle.
Oğlum ne yapıyor karşısı? Ben de gireceğim şimdi karşısına anasına bacısına. Baksana oğlum şu oyun.
Ben döndüm adam. Semih drone'luyorum. Sol altta biri. Bir tane window, window.
Allah o çok kötü oldu işte ya.
Default in mid guy.
Oğlum ben de yaşıyordum desene.
Window. Biri girmiş olmasın ha o şeye.
Girmedi girmedi ya. Robot attım oğlum, nasıl girsin amına?
C uzun. Girdi. C site biri.
Kanka delireceğim ya. Ölüşlerime baksana.
Eyvah. Bu elde giderse bitmiştir bu iş.
One enemy remaining.
Backside one. Backside.
Last player standing.
Double door. C uzun lan. Long long.
Ya. Kanka ama adam buraya geçmesin. dörde ikiyiz, adam buraya geçmemesi lazım. Veya geçtiği sonra infosu olması lazım kanka ya.
Adam side'e kadar koştu, oraya da T P attı. evet.
Yanlış mıyım yani?
Yakında adam yok ki.
Beklemiyorum. Ben adam orada beklemiyorum ki amına koyayım. Ona göre çıktım yani. Şu an çok tilt oldum ya.
Ben ultiliyorum direkt.
Scanning ahead.
Ama
Short, short, short. Heaven, heaven and side, heaven and side.
ten H P heaven.
Omen kill.
One side, one
Right side, right side, right side. Sage, sağda, sağ. Evet orada. Tam karşında.
Oğlum Sage'e bak, arkaya wall falan açıyor. Sage niye buraya wall açıyor oğlum? Şaka mı? Hayatımda ben, hayat, hayatımda şuraya wall açan bir insan gördün mü?
<laughs> Arka gelmesin diye kanks. Görmedim.
Amına koyayım Ya.
Görmedim.
İlk defa gördüm hayatımda.
I'm gonna pick short bro, you know.
Gelin mi?
Revealing area.
Windows sağ, Windows sağ.
Any angle.
Trap'ini kırdım. Bekliyor olabilir, bakarsan.
Spike down, attacker spawn.
In front of double door one. Ya ya durdukları yerlere bir bak kanka ya. Şaka mı bu oğlum ya?
Şüpheli yani de bir şey demiyorum ya. Yani ilginç yani kanka. Çok değişik oynuyorlar anasını sikeyim. Hile mi açıyor millet, ne yapıyor anlamıyorum ki kanka ya. Bu ne amına koyayım yani, anladın mı? beş yani.
Orada durup oraya sonra ne, ne, ne yani?
E ne yapacağız çocuklar böyle?
Sanki oradan geleceğimizi biliyor, orada durup bekliyor amına koyayım. Bakıyor bir de window çıkışına bakıyor oradan.
One enemy remaining.
Thank you. Revealing area. Take flight.
Yeah.
Huzurumuz yok. Huzur vermiyorlar.
Defuse the spike.
Çöz çöz.
Thanks.
Shift fucking, fucking default.
A P mi alayım? Bayağıdır almıyorum ya.
Al bakalım.
İlla bunu, bunu mu yapayım illa? Titrek jump, titrek jump.
Hile değil gümüş bir taktikleri. Aynen öyle.
Şimdi vurmaya başlıyorum kanka. İzle.
Sen window vur da ben şu samanları vurayım.
Scanning ahead. Shock dart.
Gel ki.
Orbalı.
Shock dart.
C mi? C girmişler.
Can't see shit. Max one seventeen
I'm droning. Drone attım kanka. Side. İşaretledim. Okum geliyor bir saniye.
One enemy remaining.
Okladım. Long dedi.
Çöz,
Side boş. Basıyorum.
Blocking sight.
Long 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 long.
Low.
Kardeşim wall hack'le gösterdik adamı. Bir zahmet vur ha.
Evet, ama A P ile çatmak bir başarı yani.
Hey long one.
Enemy spotted A.
Low low.
Nice.
Helal. Var mı daha kero?
Yok.
He was alone.
Short'a bak, short'a bak. Var, bir tane daha var.
What the fuck?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Git bitti, gel gel beraber.
beş canım var. Önce ben. Ya.
One enemy remaining.
Öldü biri. Aa, kaldırdım oğlum o.
Kaldırdığını vurdum oğlum ben.
Kanka yanlışlıkla Q'ya bastım ya. Beraber pick atalım dedim kanka.
beş canım var zaten. Aptal.
Oğlum ben senin canını nereden bileyim bir. İkincisi.
beş canım var dedim. Önce ben çıkacağım dedim.
Her
Geliyorum bana patlayıcı çanta atıyorsun. Kes am senin o marul kafanı sikeyim. Patlayıcı çanta atma artık bana.
Oğlum bela at diye yaptım. Destekledim arkadan.
Ya her zaman böyle yapıyorsun ya. Sen beni kıskanıyorsun kanka.
Dedim
Sen beni kıskanıyorsun. <laughs> dört vurdum diye beşinciyi vurmayayım diye geldim bana patlayıcı çanta at.
thirty seconds left.
Amcık. Oo, Sage'in cross'a bak. Bu Beaver olmasın kanka, Beaver.
Beaver sen misin lan? Tamam, Sage konuş bir kanka.
Kro-
Sage
Sage on iki yaşında.
Sage'in nick'i ne, Beaver değil mi Sage?
Yok değil.
Ha tamam. on iki yaşında mı? Ne?
Aynen on iki yaşında.
dokuz amına koyayım, on iki ne?
Ya oğlum yirmi beş Abi de lan amcık.
Oha lan hadi lan. Ulti basıyorum Jet. Kesin basıyorum ha, oka bak amına. Window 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 one. Window low.
Ne pick atıyorsun kanka?
Window. seksen vurdum window. Al onu içine.
Garaj garaj.
Holds that. He holds the volley.
Lan lan!
Player standing.
C site.
One enemy remaining.
Uzun gördün. Ya sen niye nade atıyorsun bana ya?
Dur dur dur.
Ya bana nade atıyor, bana patlayıcı çanta, her şeyi atıyor bana ya. Bir de lan diye bağırıyor.
Oh my god, are you pro player?
Oh my god, eight hundred I Q player, eight hundred I Q.
Are you good player? Are you good player? on iki yaşında değilsin oğlum tabii ki de ya. Öyle bir ses yok.
Yani istiyorsan sesin kalın olmadığını iddia ediyorsan, ha, iddia ediyorsa kere, köreye farklı kalın bir şey gösterebiliriz beraber.
Haydi.
Need a drop. Thanks.
Ayıp olur, ayıp olur.
Adam ol.
Ben gösteremem de Türkiye'nin en iyisi gösterebilir.
altı dakika sonra bitti.
Revealing area.
Spike top C, blue buck.
I'm in garage.
Joke's over.
Pushing garage.
Dead.
Yes guys.
Yes, please.
Yeah, they have B.
A-Link gelebilir, A-Link gelebilir.
Yeah, Kara link.
Yok kanka evet. Ama A gelecek sanki ya. A short bir. Two coming A.
Nice.
Player standing.
Biri B'ye girdi, biri double door.
One garage E, C.
Oha ya oğlum her yere
Triple fucking lurk.
Oğlum C'ye girdiler. C boş çünkü tabii C'ye girecekler amına koyayım. A'ya mı girecekler?
Ya saçma sapan oynuyorlar. A short'ta Sage, B'de Cypher, Double Door'da Phoenix, C T'de Omen. Ne bu? Ne yapıyorsunuz?
Geçen oyunda böyle oldu ya. Her
Adamlar kafada round almış, bizi öldürmeye geliyorlar kanka.
Şehir.
Saçmalık ya.
Deploying drone.
Bu ne?
üç B, üç B. Bu ne ya?
O ne oğlum, duvardan iki tane hesap bana. Duvardan ikisi de ikisi de duvar.
Spike planted. Player
İnanılmaz.
Ben de yedim o iki S.
Scanning ahead. There they are. Shock dart. Any angle.
Joke's over. You're dead.
C
On C, going C T.
Another C T maybe.
I mean, double headshot through a fucking wall.
Nice.
Plant C.
eighty to Phoenix, forty, forty.
Scanning ahead.
Kanka boş boş boş, hepsi Ceylan.
Harbi mi?
One enemy remaining.
Nice lan. Helal.
Ok attım ya buraya.
Kendini çok ok atsana. Çok var mı? Çok var.
Yok.
Sağ sağ sağ.
Öldüm kanka.
Amına
Asil Phantom oynatmıyor beyler. Eğiminiz oynatıyor.
<laughs> Oyna bakayım, gel gel. Oyna lan şurada.
Neredesin? Gel.
Dans et lan.
Al oynadım. Al.
Dans et lan.
Al seninle oynuyorum.
Oynama Şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oh oh. Sıkıvı suyundan da oh oh suyundan da oh oh suyundan da. <laughs> Neydi o kahvaltıda ne var muhabbeti neydi?
Ağzını okladım.
Kahvaltıda ne var muhabbeti neydi?
Neydi ya? Dur hatırlayacağım şimdi.
Ama benim alakam yok falan.
Aynen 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 aynen.
Revealing area.
Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Kahvaltı sofrası tamam.
We can go see maybe now. We can
Ama benim karnım hala aç.
I'm behind.
I'm behind us.
Gel kanka.
Sage yok. Arka gelip wall açıyor.
Gel gel A'ya gel.
Oğlum
Bakın şimdi.
One heaven.
Ah be. yüz beş vurdum. Heaven. One heaven, one city. S A adam gibi adam. A S'ye hoş geldin. Nice.
Gelmez diyorum bu sefer ben gidiyorum.
Nice bro. Revenge cool.
Nice nice nice.
O oku nasıl attın la? <laughs> Bro. Hey bro.
Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında.
Oh oh patates kızartması.
Oh oh.
Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Parlayan Yıldızlar takımı. Allah ağzına.
Parlangaç.
Dedim. Sen nasıl öldün ya? Can you heal bro? Can you heal? Heal lazım kanka. Heal lazım kanka.
Adam al suratını. Al.
One enemy remaining.
Kahvaltı sofrası hazır ama benim karnım hala aç.
Bye bye.
Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç.
Oğlum, beş kişi pikledik, aradan ben gittim.
Anlıyor musun?
Anasını
Phantom ya da Vandal almak da lanet.
Helal lan kero. İyi vuruyor ne bir canları ama hiç atmıyor. Ama kesemiyorlar. Takım arkadaşı. Konuşsana abi.
Kes bir ya.
Ne götün mü kalktı lan?
Kes lan.
One behind the wall.
Ne kır kır da Kır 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 kır.
Two both.
Bitir mermileri.
One enemy remaining.
Helal lan sana. İyi. Buna koydu. Helal lan. Gelmeden falan vuruyorsun lan. Helal lan sana.
Kıracağım tabii oğlum. Tabii ki de kıracağım. Boşuna mı kırıyoruz? Saatler olsun reis. Sağ ol reis. Teşekkür ederim. Gel drone'layayım. Geri git, geri git, geri git. Geri git, geri. Al suratı. Left and right corner clear. Close clear. Double door.
Search, can you hear me?
One for long.
Search you.
One more. <laughs> Allah'ım. Bir tane daha, bir tane daha. Cypher. Omen C long.
One enemy remaining.
Last C long. Oy, helal lan.
Oğlum bir adam göremiyorum ya.
Tamam hadi.
Artık bitti.
Ne yapıyoruz?
O zaman al suratını.
<laughs>
Bugün bir şey okudum. Ciddi uyarı yapmışlar galiba. T-back yapıp ölülerine sıkıyorlar falan oyunda.
Evet evet ben bunu evet söyledim.
Oğuz yorum atmış. Sonra altına bir yorum atmış ki Türk, tamam mı? Her yerde o salak çocuğun yorumlarını görüyorum.
Evet.
Vermeyeceğim. Malın biri fake hesap zaten.
Evet.
E, lollipop yasaklanmalı yazmış.
<laughs> Bize uyarı geliyor değil mi? Lollipop Lollipop yasaklanmalı.
Yani. Lollipop yapmayın.
Nice.
Takım arkadaşlarınızı ağzınıza vermek yasak. Düşünsene böyle bir uyarı yapıyorlar kanka. Ne yapacağız?
Yaparız.
Orada ben ağzına vermiyorum ki.
Cypher öldü.
Orada ben saçını okuyacağım kardeşim. Ah elli dokuz
One low city.
One enemy remaining.
Nice. Drone'u nereden nereye götürdüm anasını satayım.
Alan mutlu, veren mutluysa mine. <laughs> Oğlum onu an, an, ne alaka kendim? Bak ölüye sıkmak ayrı, tamam, adamın cesedine böyle böyle yapıyor. Ama takım arkadaşın C dördü çözüyor. Sen saçını okşuyorsun abi böyle. Yani tebrik ediyorsun yani.
<laughs> Gel kanka bir dakika saçını okşayacağım.
Gel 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 canlandıralım.
Bir saçını okşayayım kanka, gel gel. Gel kanka. Eğil, eğil kanka, eğil kanka, kanka, eğil kanka.
Eğil kanka, Lütfen eğil bak lütfen.
Kanka eğilsene.
Canlandıracağım. Oğlum canlandıracağım dedim. Eğil amına koydum. Joke's over. Oh, kanka helal lan. İyi çözüyorsun ha. Nice nice helal oğlum helal. Helal. Al bu kadar abi yani.
Spike down mid.
Vursana oğlum adamı.
Kero. Oğlum altmış iki oldu. Au.
Allah Allah.
Au. Al ne demek? Bye. Bye face.
Abi.
Oldu mu kanka? Al
Oldu kanka, evet kanka. Kesinlikle oldu kanka.
Suratına ne demek? E, çevir amına koyayım. Çevir. Dur.
Stick it, stick it to your face. Yap translate'i bakayım.
Take it in your face.
Aynen.
Take it in your face. Take it your in your face.
Olmuyor ki kanka. Al suratının.
Oluyor. Al suratına oldu oğlum işte.
Ama olmuyor işte yani tam anlamıyla.
Sen var çok kıskanç bir çocuksun ya.
Şok oku attım onlara. <laughs> Öldü.
Helal olsun.
Deploying drone.
Al suratına.
Be clear.
One enemy remaining.
Hani bu maçı yeniliyorduk kanka biz.
Attackers win.
Ama işte lose ettik.
Lose kokusu almıştık. Neyse şimdi otuz geliyor mu peki? otuz. Let's go otuz.
Yok hesabı.
Ha, Radiant. Tekrardan Radiant. Bir, bir yayında iki kez Radiant oldu.
Yine mi oldun? Başlat başlat.
otuz geldi kanks.